Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. 12 Aralık 2024 Perşembe Çorum Sungur'da canlı hayvan pazarındayız. Hayvan pazarındaki büyükbaş fiyatlarını çekeceğiz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Değerli takipçilerimiz, pazarımız gördüğümüz kadarıyla çok sakin. İki bölüm normalde büyükbaş çekiyoruz. Bir bölümde küçükbaş çekiyoruz. Fakat küçükbaş çok az geldiği için bu haftalarda sanırım küçükbaş bölümünü iptal etmek durumunda kalacağız. Büyükbaş bölümü eğer ki iki bölüm olursa ikinci bölümün arkasına ekleyeceğiz. Ya da çok kısa bir bölüm çekeceğiz küçük başlarda. Bunu buradan belirtiyorum. Bölgemizde kesim fiyatları dana 350 lira, düve 330 lira, inek 310 lira olarak devam ediyor. Tabii ki bu fiyatlara da kestirmek zor. Kesici bulmuyorlar, bulamıyorlar. <coughs> Hava güzel, Aralık ayının 12'si. Gördüğümüz gibi güneş de doğdu. Hava aydınlanınca videolarımıza başlamak istiyoruz. Çünkü karanlıkta çekimlerimiz iyi olmuyor. Ama pazar gördüğümüz kadarıyla çok sakin. Sadece Sungurlu'dan, yani çevreden gelen alım satımcılar var. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Oldukça sakin pazarımız. Bizi izlemeye devam edin inşallah. Evet, tabi lastik yakmışlar. Şöyle gördüğümüz kadar baca dumanı gibi uzamış da uzamış, gitmiş de gitmiş duman. Hayırlı sabahlar, hayırlı işler. Ahmet abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Tosunlar senin mi?
Benim.
Şöyle çekelim, dur. Şu yandan çek. Nereden başlıyor?
Şu üçü benim.
Şu üçü senin.
He.
Bunlar gördüğüm kadarıyla kurbanlık oluyor herhalde.
Kurbanlık olur he. Öyle diyor.
Kurbanlık oluyor.
Kadir de olur derse olur.
Ya olur ya olmaz abi.
Ya olur. Niye olur?
Hayırlı işler Mehmet'im.
Hayırlı işler abi size. Bunlara ne diyor?
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun. Ne istiyor bunlar abi?
Bunlara 97'şer diyor.
97'şer diyoruz. Canlı kaç kilo gelir yaklaşık olarak?
Canlı.
350 kilo gelir.
Yok, gelmez.
350 gelmez mi?
Gelmez.
300-350 arası. Bu gelir de bunlara.
O gelir ya, şu gelir.
Neyse sen de 300
300-350 arası gelir. 90
Nasılsa almıyor Kadir, satmıyor.
95'e.
95'e diyor Ahmet abi.
He, 95'er diyor.
Tamam.
95'er.
Çay alayım.
Satış yaptın mı? Teşekkür ederim abi. Çekimlerimi yapacağım. Boş mu geldin?
Yo.
Getirdin, sattın mı?
Sattım.
Ne sattın?
İkilik sattım.
İyi. Nasıl fiyatlar nasıl?
Ben ekmeğimi aldım.
İyi. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Ahmet abi kolay gelsin. Hayırlı işler. Evet, iki tane kurbanlık 300-350 kilo canlı ağırlığında. Fiyatlarına 95'er diyorlar. Birisi 300 kilo gelir de şunlar işte 350 kiloya yakın gelir gördüğümüz kadarıyla. Ahmet abi kolay gelsin.
Danalar kimin arkadaşlar?
Aydın'ın, Aydın'ın.
Hayırlı işler. Aydın.
Aydın'a yak Aydın'a.
Aydın danalar senin oldu o zaman.
He. Aydın'a. Aydın'a danalara var. Var var var.
Danalara bir bakalım gel.
Var var var.
Kaç aylık bunlar? Kaç aylık bunlar?
Bunlar birer yaşlı. Birer yaşlı.
Birer yaşında. Fiyat ne istiyoruz?
70'er lira.
Birer yaşında yaylım danası, besi danası 70'er lira istiyoruz.
Evet.
Satış yaptık mı? Hepsi bu kadar mı?
65'er verdiler, ulaşamadık.
65'er verdiler. Aracı da biterdi aslında.
Biterdi de adam da ikisi de biri almadı, biri vermedi.
Evet, birer yaşında.
Verdi. Bunlar da aşağı inmediler.
Hayırlısı olsun bakalım.
Hayırlısı hemşerim.
Birer yaşında danalar 70'er bin lira istiyorlar. 65'er bin lira vermişler. Kolay gelsin, hayırlı işler. Bu düve kimin acaba?
Buzalacıymış da valla sahibini bulamadılar.
Selamünaleyküm. Kardeşim düveler senin herhalde. Bunlar kurbanlık düveler mi?
Kurbanlık, kurbanlık abi.
Fiyat kapaklı olanı var.
Kapaklı olanı da var.
Boş düveler.
Boş, boş.
Fiyatlar nasıl?
Bunlara 70'er diyor abi.
Kurbanlık düvelere 70'er diyoruz.
Hah.
Devam et.
Kelepir bunlar, kelepir.
70'er bin lira diyoruz.
Evet.
4 tane düve var.
4.
Şu yandakiler.
Onlar ayrı, onların.
Onlar da sizin mi?
Onlar da bizim abi.
Onlar da sizin. Onları da çekelim. Bir de telefon numarası da alırız.
Çek abi.
4 tane erkek dana var burada.
Evet.
Danalara ne istiyoruz?
3 ufağı 68'er diyor.
Şu ufaklara 68'er diyoruz. Kaçar aylık bunlar Mehmet?
Bunlar 7 ay.
7 aylık 68'er diyoruz. Hoşteyne ne diyoruz?
Boş değil mi? Boş değil de 65 diyor.
Hoşteyne de 65 diyoruz dedik. Kurbanlık kapaklı düveler var. 70'er bin lira diyoruz.
Zaten tavuğu ben alıyordum da. Almadığıma da pişman oldum ya.
Satış yaptık mı?
Birkaç tane yaptım.
Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Bu kardeşimizden 531 577 52 32.
531 577 52 32 Mehmet Gayretli.
Mehmet Gayretli.
Ne var elinizde Mehmet şu anda?
Kurbanlık düve var, dana var, var abi.
Bayağı çok sayıda büyükbaş var.
Var var. At var, camız var. <laughs> Bu arkadaş da <laughs> eşini satıyor.
Hayırlı işler olsun kardeşim. Kolay gelsin, işiniz rast gelsin. Erol abi kolay gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. Kim acaba bunlar?
Bizim.
Sizin fiyatlar alabilir miyiz abi?
Onu verdik. İşte bu kaldı.
Buna ne istiyoruz?
Buna 90 diyor.
90 diyoruz. Kurban oluyor mu abi?
Oluyor.
Bunu kaça verdik?
Bunu da 87'ye verdim.
O da kurban oluyor. Evet, bunu 87 bine satmışlar. Kurbanlık. Buna da 90 bin lira istiyorlar.
Evet.
İşler nasıl abi? Pazar nasıl bugün?
İyi. İyi Allah'a şükür. Sattık 5-6 mal sattık.
İyi bakalım. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Selamünaleyküm. Bunlar kimin acaba? Abiler hayırlı işler Ali abi.
Sağ ol abi.
Ne istiyoruz bunlara?
55'er diyoruz abi.
Üst üste 55'er diyoruz.
Evet abi.
Evet, 4 tane.
Murat abi ne var?
Kolay gelsin abi. Sağ ol, Allah razı olsun. Siz ne yapıyorsunuz? Hayırlı işler, kolay gelsin. 3 tane dişi, bir tane erkek değil mi burada?
Evet.
Allah'a şükür abi, hamdolsun. 55'er bin lira diyoruz.
55 80 tanesi.
Dişilere 55 diyoruz. Erkeğe ne diyoruz?
Erkeğe 85.
Erkeğe 85 diyoruz. Erkek kaç aylık abi?
5 aylık.
5 aylık simental 85 bin lira diyorlar. Tabii ki pazarlığı var.
Kadir oğlum.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Muhtarım saygılar. Allah razı olsun. Değerli takipçilerimiz, şimdi güneş yeni doğduğu için biraz gördüğüm kadarıyla çekimlerimizde sıkıntı yaşıyoruz. Sanırım biraz ara vereceğiz. Abim hayırlı işler. Aldık mı, satıyor mu?
Sağ ol Murat abi. Sattım bunu abi.
Kaça sattık abi bunu?
Bunu 60 liraya verdim abi.
60 liraya. Bu ne, beslemelik mi, kesimlik mi?
Ahıra beslemelik.
Ahıra beslemek. Sağlıyor mu? Süt? 8-9 kilo sütü var. 60 bin liraya verdik diyorlar. Alan satan hayrını görsün.
Gel. Murat Bey. Gel yanıma gel kurbanım gel. Sen adamsın gel.
Gelelim abi, gelelim.
Şöyle çekil bakayım.
Evet, hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Kardeşim şu kurbanlık kısır. Kurbanlık.
Evet, kısır.
Şu 5 aylık hamile.
Evet.
Şu dana. Şu düve.
Düve, baştan düveden başlayalım. Düve kaç aylık?
Düve mi? Düve 5 aylık veyahut da 5,5 aylık.
Fiyat ne diyoruz abi?
75 diyor ona.
75. Danamız?
Danaya 95 diyor.
95. 5 aylık gebe olan düvemiz.
100 lira.
İlkine mi gebe bu?
İlkine.
100 lira.
Ha.
Kurbanlığımız?
Buna da 90 diyor.
Kurbanlığımıza da 90 diyoruz.
İşler nasıl?
Çocuklar benimle şey diyor, seni göremiyor. Sen niye çıkmıyorsun diye. Giden hafta çekmedin beni.
Çekmedik mi? Denk gelmemişiz o zaman.
Ha.
Yoksa her bölümümüzde çekmeye gayret ediyoruz. 5 aylık buzulacı.
Kaç aylık? 5 aylık. Veteriner kontrolü. İstersen çağırır yaptırıp da.
O ne kadar?
Sana 100 lira la dayı. Herkese 110 diyordum ya.
Ramazan abi kelemci.
Kaç alan?
Çok diyorum.
Ramazan abiye biraz uygun ver.
Tabii bana biraz uygun verin ondan sonra.
Kaç alacaksın?
60 alayım.
60 ama bir keleme 300 liradır.
Öyle ne öyle
Senden de 2 şey.
Ulan dayı bunun boşunu vermiyorlar o paraya ya.
Boşunu devam mı? Vallahi bilmiyorum, ben de piyasadan haberim yok yani onun
Vallahi.
Ramazan abi ben diyeceğim hele bir 90 lirayı desin.
için.
He.
Ha, öyle ya.
Ya şimdi pazar nasıl biliyor musun? Alana pahalı, satana ucuz.
Diğerleri nasıl? Onların fiyatları
Millet o kadar tavır taşıyor yani.
Evet.
kısır mı?
Ha.
İşin gerçeği adı bu yani.
Hayırlısı olsun abi. İşiniz gücünüz rast gelsin.
Ben Hacı Osman köylü. Sen?
Hem düveyi al bak.
Demişim. La çek heyecanı.
Kelemci, kelemci.
Düve.
La yakışıklı çekmiyorum.
<laughs> Kelemci dedim ya.
Bakıyorum.
E şunu çıkar da sonra çeksin adam ha. Aç aç onu da aç.
Kel kafam kel oğlum.
Olsun. Ha, şimdi yakışıklı oldun işte.
Şuna baksana. Ya.
Tamam şimdi pazarlığa geçin bakalım.
Sanki senin yanına mı gidiyorsun? Aç şahayı bağır ha.
Evet abiler hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol. İyi çaktın değil mi ha?
Çektim çektim.
Ha şu düveyi al la, gel buraya gel.
Rauf abi.
Ha şu üstteki düveyi al işte, şu düveyi al.
Ha la diyor bu nerede bu dali la?
Ha görmüyor musun oğlum ya?
Yani bızası yok, şeyi yok ondan sonra.
Ha bizi al ne al. Allah Allah.
Ha?
Ey.
Ona para mı yetmez?
Sen ne diyorsun?
Pahalı.
Amına koyayım.
He? Dur. Bir beri dön de abi bir laf konuşuyor.
Video çekiyorum Rauf abi.
Aman ben kur edeceğim bak.
Heh. Ama küfür etme.
Düğün oluyormuş düğün.
Ha.
Karnın birini oyna demişler.
Evet.
Video çekiyorum ona göre.
Yerim dar demiş. Açılınca açmışlar.
Ye.
Oyun bilmiyorum. E sen ona geliyorsun o bağlı, ona geliyorsun o
Heh.
Ha yele.
bağlı.
Video çekiyorum ona göre.
Tamam.
Ha düzgün, düzgün durun diye.
O zaman sen kara sığırlara müşteri olacaksın.
Tamam.
50-60 liralık para.
Rauf abi fiyatlar alabilir miyiz?
Hani yok ama öyle yok mu?
Sen şuradan bir mal beğen de Rauf abinin mallarından.
Daha bandim yok. Vallahi bak şey pazarlar yoksa şey etsek. Doğrusun abi de. He. Sen
Buzağlı ineğimiz var abi. Dişi buzağı.
Dişimize süt durumu 20 kilodan fazla.
Süt durumu. Buzağısı da herhalde bir 2-3 aylık var.
Yok 1,5 aylık daha buzağısı.
1,5 aylık maşallah. Buzağı da ıslahtan buzağı.
Şöyle açalım.
Evet. 1,5 aylık diyorlar buzağı ama buzağı çok güzel bir buzağı.
Zası sen keleş buzağı.
Buzağı gerçekten çok güzel. Birinci sınıf bir buzağı. Fiyat ne diyoruz abi?
145 lira.
145 diyoruz. Süt durumu ne kadar dedik abi?
20 kilo yağı.
20 kiloya yakın. Kaçıncı buzağısı?
İkinci.
İkinci buzağısı. O tarafta var mı senin?
Yok şunlar benim.
Tamam, bunların tosunun fiyatı ne abi?
O 145 lira.
Evet, simental tosun.
Kurbanlık.
Maşallah kurbanlık.
Hem damızlık hem kurbanlık. Hala sarısı da.
145 bin lira mı dedik?
Düve 85 lira düvede.
Düğemiz 85 lira. Tosun kaç kilo geliyor yaklaşık olarak abi?
Tosun 700 liraya hangi canlı kilo.
Canlı 700 kiloya yakın gelir, 145 lira dediler. Düvemiz boş düve.
Düve boş.
85 lira. İnek?
Onlar ben de.
Onlar senin değil. Bu tarafta var mı?
Çok küçük düve var.
Şu düve.
He.
Buna ne istiyoruz abi?
O 65 lira diyor.
65 lira diyoruz. Şu da senin değil.
Yok o da da.
Teşekkür ederim abi.
Hadi bir şey daha hadi.
İşiniz rast gelsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet aslan parçası. Selamünaleyküm. Evet kardeşim, fiyatları alalım. Bu kaç aylıktırdı bu dana? Mantofon dana.
Bu dana bir yaşında abi.
Bir yaşında. Fiyat ne diyoruz?
80 lira diyoruz.
80 lira diyoruz. Düvemize? Başka var mı?
Yılmaz abi.
Danadan başka var mı senin?
Bunlar var.
Onları da alalım o zaman. Yılmaz abininkileri çektim. Bu düve gebe. Kaç aylık gebe?
7 aylık.
7 aylık gebe. İkinciye mi gebe?
Birinciye gebe.
Birinciye, ilkine 7 aylık gebe. Görmüş olduğumuz gibi. Fiyat ne diyoruz abi?
110 diyoruz abi.
110 diyoruz. Bu boş mu?
Bu da 8 aylık gebe.
O da 8 aylık gebe. Birinciye gebe.
Bu da birinci.
Buna ne diyoruz?
O da 110.
Ona da 110 dedik. İnek
O ikinciye gebe.
kaç aylık?
7,5 aylık.
7,5 aylık ikinciye gebe. Fiyat
125 diyoruz abi.
125 diyoruz. Evet, ikinciye 7,5 aylık gebe 125 diyorlar. 7 aylık 8 aylık ilkine gebe düvelere de 110 bin lira diyorlar. İşler nasıl?
İyi abi Allah aşkına.
Başkan nerede başkan?
Başkan dolaşıyor.
Hayırlı işler olsun, kolay gelsin, işin rast gelsin.
Koyun şöyle olunca bir de süt olmayınca bana çıkmaz. Ben vereceğim yere veremem.
Pazarlık mı var muhtarım?
O zaman sen
Metin abi hayırlı işler.
Pazarlık yok.
Var mı hayvanımız o zaman?
Şurada bir şey var da bir gebe inek var. 115 dedik, o da almıyor. Düve mi? Ham düve mi?
Evet abi.
Ha, şu.
Buzağı onun mu?
Onu, şunun bize. Bize bunu.
Buzağı onun.
Evet.
Kaçıncı buzağısı muhtarım?
3.
Dişi buzağı.
Dişi.
Fiyat kaç dedik?
115 istedik.
115 istedik. Başka hayvanımız var mı?
Yok, başka yok.
Sade o var.
O var. Sağ ol, güle güle.
Kolay gelsin abi, hayırlı işler. İşiniz rast gelsin, sağ olasın. Kardeşim ne istiyoruz düvelere?
Böyle ben de al abi.
Düveler senin de al. Adnan abinin hayırlı işler. Adnan abi ise hayırlı işler.
Çek dayı çek.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hayırlı işler. 3 tane danamız var. Bir tane düvemiz var. Düve mi inek mi bu abi? Bu inek. İnek gebe mi boş mu? Kaçıncıya gebe? Üçüncüye gebe. Kaç aylık gebedir abi? 4,5 aylık. Fiyat ne istiyoruz? 65 bin lira istiyoruz. Danalara
Arabada da 80 kişi diyor.
kurban oluyor.
İkisi kalkmalı zaten.
He, 82'şer bin lira. 82'şer bin lira diyoruz dedik. Başka var mı hayvanımız? Abi teşekkür ederiz. İşiniz rast gelsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Düve mi inek mi bunlar?
Bunlar inek inek.
İnek. Fiyatlar ne abi?
85.
85'er. Gebeliği var mı? Kaç aylık? 6 aylık gebe 85. Bu? O boş, ona da 85 diyoruz. 80 diyoruz. Hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Pazarlık mı var?
Pazarlık olacak gibi yarıyor mu abi ne?
Memesi daha bırakmamış kardeş. İnek esnaftan bırakmamış. Çek ben seni izliyorum çek. Ben çek bana çek bana.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum.
Baksana. Çocuk kesin sahasını ya. İnek öyle inek.
Hoş bulduk kardeşim. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Sana da hayırlı çekimler.
Allah razı olsun. Gebe mi bu? Kaç aylık gebe? 6,5 aylık. Kaçıncıya gebe?
İkinciye.
Ne istiyoruz abi?
90 lira diyor.
<clears throat> 90 lira diyoruz. Pazarlık var mı?
Düşünüyorlar.
Mehmet Bey kardeşim, pazarlık var mı?
Pazarlık arkadaş alacağız da bir şey yok. Yine memesini beğenmedi.
Hayırlısı olsun bakalım. İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin. Nasip. Oğuz kardeşim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nedir bunun seceresi?
6,5 aylık gebe abi.
6,5 aylık gebe, kara sığır.
Evet, ilk bızası. Evet.
İlk buzağısı, evet.
58 istiyoruz.
Evet değerli takipçilerimiz, özellikle de ilk yani yerli hayvan soran değerli takipçilerimiz.
Evet.
Kara sığır dediğimiz yerli hayvan 6,5 aylık ilkine gebe, 58 bin lira fiyatı var. Güzel bir Model eski yerli ineklere. Teşekkür ederim kardeşim. Başka hayvanımız var mı?
Yok abi, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. İşin rast gelsin. Telefon numarası alalım. Yerli inek soran çok oluyor.
Gören şey yapar abi zaten. Telefona gerek.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim. Kolay gelsin kardeşim. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Ne istiyoruz abi bu danalara? Kaçar aylık bunlar yaklaşık? 9'ar 10'ar aylık 3 tane dana 160 bin lira istiyoruz. Teşekkür ettim abi. Hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Kardeşim ne istiyoruz danalarımıza?
150 diyor.
150 diyoruz ikisine. Kaçar aylık bunlar?
Bir yaşında var şurada 6-7 aylık var ya.
Birisi 1 yaşında, siyah olan da 6-7 aylık diyoruz. 150 bin lira istiyorlar. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Bakalım şurada bir pazarlık var.
He?
Aslan abi.
Selamünaleyküm.
Videonu izledim geldim buraya, pazar küçüğümüş ya.
Sen niye geldin sen?
Sen Çorum'a geldim.
Pazarımız küçük. Evet. Özellikle Çorum bambaşka bir pazar.
İnşallah Çorum'a da geleceğim.
İnşallah bekleriz. Nereden geldik inşallah? Erzurum'dan buraya.
Hiç karıştırma.
Oo, hoş geldiniz. Hayırlı işler olsun inşallah. Ama pazartesi
Danayı alırdım.
günü Çorum pazarımız çok iyi.
Aynen abi, inşallah oraya da geleceğim.
Erzurum'dan gelenler de oluyor.
İnşallah. Senin sayende geldik abi.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun senden de.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Pazarlık mı var?
Yok, bakıyorlar böyle de. Abi işim var ya böyle.
Kardeş siz ısrar edip duruyorsunuz, sizin için olacak, başka da hiç olmaz.
Buranın pazarı küçük.
78 lira olur size. Hah. Al alırsan.
75'e yapın Ahmet abi, 75'e yapın.
Yok abi veremem ya.
Yapın 77 77.
75 olmuyor, kusura bakma. Veremem. Olsa veririm ya. Yok. Yapamam he. İnan yapamam Yasin abi.
Kaç aylıkmış bu, neymiş ya?
1 yaşında abi, 2026 kurbanlık.
Bir yaşında bir tane simental dana 77'ye mi bıraktılar en son?
77 diyor, 75'e yapalım diyor, kabul etmiyorlar abi.
Vereceğim de.
Bizi kurtaracak mı? Orası da mı?
Veremem Yasin abi.
Bizi kurtaracak mı ya Ahmet abi? Orası da mı?
Ahmet abi bak televizyona çıkıyorsun ha. Hadi.
6 yapak 6. 6 yapak.
Bak
6 6 tamam.
6 değil de bana bak, başka hiç olmaz.
Dur la.
Alıp gideceksin 7.
Ahmet abi
Yok Yasin abi.
76 dur la.
sen bana bunu
Yapma yapma.
Yapacağım.
75'ten açıp vereceksin ya.
Yok yok. Sen ne yapıyorsun ya, sen ezme temelli ya.
Sen de direnme, işi bozma ya. Al da git tamam 76.
Kaça yapıyorsun?
76.
Veremem ben Hasan abi.
Veremem deyince bununla biz ben vermem.
6'ya da veremem.
Ahmet abi 500 lira yol parası
Ciğer elimi yalım.
Yok yok 6'ya da veremem.
kaldıracağım bana ya.
İnan veremem.
Ver yap. 76 işi bozmayan al git ya 1000 lirasını baktırma bak.
Ya kırmayın vallahi şey yapıyoruz abi.
La bırak ya.
Ne öyle yapıyorsun sen ya?
Ben bundan sonra hep
Evet, 76 bine bitti.
Yok dediğim değil.
Zaten 78 istiyordu.
76 bine bitti. Görmüş olduğumuz bir yaşında simental dana. Bir yaşında simental dana 76 bine satıldı. Alan satan hayrını görsün.
O da bitirdim malını inşallah.
<coughs>
O büyüğü mü kaldı?
Yok iki mal sattık ya.
Var mı hayvanımız?
Şu ikisi var abi.
Çekelim onları, bir çekelim.
Büyüğünü satmadın mı?
Pazarlıkta yormuşlardır. Gel biraz.
Buyur abi.
Evet abi.
Abi bunlara 240 bin lira diyoruz.
120'şerden 240 bin lira diyoruz. Kurbanlık oluyor şu da. Şu oluyor mu?
İkisi de oluyor, ikisi de oluyor. İkisi de oluyor.
O da olur diyoruz.
Bakalım burada Erzurum'da arkadaş gelmiş. Ona verebilirsin.
Erzurumlu arkadaşımız gelmiş ama keşke biraz çok mal olsaydı.
Evet, aynen yok abi. Aldım 20 tane alacağız ki araba tutalım abi.
Pazar ufak ya, pazar ufak.
Pazarda mal olmaz için girmiyorum. Mesela sen o zaman alırdın.
O
Ya işte.
Aynen abi.
İyi. Kars'tan Erzurum'dan buraya gelirdim abi.
zaman sen Ahmet'in danaları alırsan Ahmet gerisine yardımcı olur.
Doğrudur abi. Yok. Hesaplı değil abi pazar. Aynen.
Pazar hesaplı değil.
Bizim oraya göre hesaplı değil yani abi. Gezmiş olduk. Ahmet abi tanımış olduk.
Vallahi abi ne diyecek, kusura
İyi sat.
Ahmet'im bunlar
bakma. Pazarımız ufak yani.
Kimseyi kırmadı abi. Aynen.
240 bin lira diyoruz. Canlı da 450 ile 500 kilo arasında gelir.
550'ye yakın gelir.
500'ü geçer diyor o zaman.
Geçer abi.
Tamam. Hayırlı işleriniz olsun.
Oldu abi, sağ ol.
Ben Murat abi.
Erzurumlu kardeşimiz.
Görüşürüz abi.
Desteklerinizi bekliyoruz. Hayırlı işler diliyorum.
İnşallah senin atar atmaz videonu hemen açıp izliyorum abi.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Allah razı olsun. Ahmet'im işin rast gelsin.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Sağ olasın. Evet.
Çay var mı çay? Çay içen, çay içen.
İlyas. İlyas gel bir yanaş İlyas. Hayırlı işler kardeşim. Kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz. Kalite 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 maşallah diyoruz. Gel be gel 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 gel. Buradan Arif Gölet kardeşime selam olsun. Özellikle camış çekmemi istiyor Arif Gölet kardeşim. İstanbul'dan Arif Gölet'e selam olsun.
Aleykümselam.
Hayır, Kızılırmak'ın malı.
Kızılırmak'ın malı abi. He.
Evet Arif Gölet kardeşim. Ben bu kadar yanaşamazdım ama bunlar kapalı yerde olduğu için.
Bunlar çok şey. Nazım, nazım.
Maşallah çok da nazlım. Erkek mi dişi mi bunlar? Emmi.
Erkek dişi. 4 tanesi dişi.
4 tanesi dişi.
Gerisi erkek.
Gerisi erkek. Fiyat ne istiyoruz bunlara?
65'e.
65'er. Evet değerli takipçilerimiz. Manda, kaliteli manda, camış.
Kızılırmak'ın malı.
Kızılırmak'ın camışları.
He.
4 tanesi dişi.
Evet, bu Recep Gülmez'den alacağım abi.
Gerisi erkek.
He.
Fiyatları ne diyoruz bunlara?
65'e.
65'er diyoruz. Pazarlıkları var. Bir telefon numarası alalım.
İlyas gel şu telefon numaramı ver İlyas.
Abi camızlar süper bak.
Kardeşim camışlar süper. Zaten biliyorum sen sürekli kaliteli camış getirdiğini.
Camızcıyız he, camızcıyız.
Evet seni şöyle bir görsünler vatandaşlar. Ondan sonra da camışlara bakarak bir telefon numarası alalım.
537 404 41 18.
537 404 41 18.
Heh.
Kızılırmak'tan İlyas Kınacı kardeşimizden. Bunlar kaçar aylık yaklaşık olarak nedir vasıfları?
Bunlar üçer yaşına yakın.
Üçer yaşına yakın. Tam damızlık, kurbanlık.
Kurban oluyor, bes oluyor.
Dördü erkek gerisi dişi mi dedik?
5 erkek 7 dişi var.
Beşi erkek yedi dişi dedik. Hepsi bir evin malına benziyor bunlar.
Bir evim canım, bir evim.
Maşallah diyoruz. Telefon numarasını da aldık. Değerli takipçilerimiz, isteyenler numaradan arayıp ulaşabilirler. Camışlar gerçekten birinci sınıf.
Bunlar üçer yaşında.
Gerçekten çok güzel. Şöyle gördüğüm kadarıyla maşallah diyorum. Arif Gölet kardeşim, bu video senin için olsun. Bu çekim senin için olsun.
385'er kilo geldi canlı.
385'er kiloda canlı geldi.
Ha.
Fiyatına da 65'er mi dedik?
65'er lira.
65'er dedik. Pazarlığı var.
Mal hesaplı ya, buzağı parası.
Teşekkür ettim kardeşim. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Tabii canım.
Evet değerli takipçilerimiz, Camışların videolarıyla bu bölümümüzü sonlandıracağız. İnşallah bir bölüm daha çekeceğim.
Ne oluyor? Şunu mu alacağım?
YouTube kanalıma abone olursanız, beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Bizi izlemeye devam edin inşallah. Bizi izlemeye devam edin inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Buradan beni destekleyen herkese, özellikle katıl abonelerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve beni destekleyen herkese sonsuz selamlarımı iletiyorum. Videolarıyla, yorumlarıyla sürekli beni destekleyen, her videoma sayısız yorumlar yapan Pusmazlar Tarım'a çok teşekkür ediyorum. Savaş Sözcan'a çok teşekkür ediyorum. Ercan Bıyık kardeşime çok teşekkür ediyorum. Değerli takipçilerimiz, ismini sayamadığım bütün takipçilerime, Abdülkadir Öztürk'e, herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Destekleriniz için çok sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun kardeşlerim.